Tomris'in kitaplığından herkese merhaba. Bugünkü kitabımız pek çoklarının hayatında okuduğu en iyi kitap olarak nitelediği Karamazov Kardeşler. Dostoyevski'nin de başyapıtı olarak da tanımlanıyor bu kitap. Ee, tabii bazılarına göre Suç ve Ceza daha önde. Ee, bana göre de Karamazov Kardeşler çok daha önde hatta.
Ben de bunu daha çok sevdim.
Yani Suç ve Ceza da çok güzel ama, e, yine bu kitapta aslında Suç ve Ceza'yı da kapsayan bir kitap olduğunu düşünüyorum ben bu kitabın da. Dolayısıyla bu kitap, e, benim için de çok daha önde. E, hayatımda okuduğum en iyi roman mı? E, öyle olabilir evet şu an. Tahtı ileride sallanır mı bilmiyorum çünkü yarıştıracağım birkaç yazar olacak yani ve birkaç kitap olacak. E, ama şimdilik tabii ki Karamazov Kardeşler çok önde. E, ben Sonsuz Kitap'tan olan baskısını tercih ettim. Biraz duygusal bağım var Sonsuz Kitap'la. Bir de şeyini seviyorum yani bu boyu daha gördüğünüz gibi boyutu çok daha küçük aslında diğer, e, kitaplara göre cep kitap boyunda. E, ve karınca duası gibi yazıları var. Hani bu bazıları için zorlayıcı ve itici olabilir ama ben seviyorum. E, ayrıca Dostoyevski'nin Delikanlı ve Budala kitaplarını da bu yayın evinden okumuştum. Çok da beğenmiştim. Yine İki Şehrin Hikayesi'ni, Vadideki Zammağı vesaire başka klasikleri de bu yayın evinden okumuştum. Sevdiğim bir yayın eviydi. Fakat bu da kapandı. O yüzden bu kitabı temin etmekte zorlanabilirsiniz. Yine de Nadir Kitap'ta ucuza var almak isterseniz. Ee, ka-, eşim de şeyden okudu. Hasan Ali Yücel klasiklerinden okudu. Ee, sen nasıl buldun çeviriyi ve kitabı?
İyiydi bence.
İletişim Yayınları'nın da çok öne geçtiği söyleniyor. Eğer, e, alacaksanız ondan da alabilirsiniz İletişim Yayınları'ndan. Fakat, e, bu almayla ilgili hani yayın evi tercihinde belki sizin kararınızı değiştirecek bir şey daha söyleyeceğim. Karamazov Kardeşler'de Dostoyevski'nin Türklerle ilgili konuştuğu bazı yerler kırpılmış. Pek çok yayın evinde kırpılmış. Yani bunda da yoktu. O sansürlenmiş yani. Sansürsüz versiyonunu almak isterseniz de e, bunun da sadece iki yayın evinde olduğu yönünde iddialar var. Birisi Öteki Yayın Evi, diğeri de Alfa Yayın Evi. Eğer sansürsüz Karamazov Kardeşler okumak istiyorsanız o ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Ben mutlaka Öteki Yayın Evi'nden olanı da almayı düşünüyorum. Ayrıca bir dahaki okumamı bir daha da okumak istiyorum zaten. İletişim Yayınları'ndan yapmayı planlıyorum. İletişim Yayınları'ndan okuyacağım ama sansürsüz kısmına da bakmak istediğim için mutlaka Öteki Yayın Evi'nden de ya edineceğim ya da bir göz gezdireceğim diye düşünüyorum.
Nereler sansürlenmiş mesela?
Türklerle ilgili gerçekten çok korkunç cümlelerin olduğu bayağı bir kısım. Hani bayağı bir kısımdan kastım ama bir iki cümle değil yani uzun paragraf diyebiliriz. Yani paragraflar değil zaten çok uzun paragraf yaptığı için uzun bir paragraf komple çıkartılmış. Ee, yani belki bu Türklerin antipatisi kazanılmasına yapılmış bir stratejik bir şey de olabilir ama sonuçta ben bunu çirkin buluyorum. Bence olmamalıydı. Yani biz Dostoyevski'nin ne yazdığını tam olarak görmeliydik. Ee, bazı yerlerde komple çıkarılmış, bazı yerlerde işte, e, Türkler yerine Türkler kelimesi çıkarılıp Çerkez kısmı konulmuş. Çünkü Türkler ve Çerkezler diye bahsediyor. Ee, sansürsüz Yani o kısma da ulaştım aslında ama çok okumak hani önyargı yaratır mı bilmiyorum.
Bence kitaba geçelim.
Tamam. Şimdi bu kısımla ilgili sadece şunu söyleyeyim. Eee, Dostoyevski'nin bu Türklerle ilgili zulmettiği yönündeki iddiaların tamamen neredeyse aynısını da zaten, eee, bizim toplumumuzda da, eee, yaşandığı, eee, söylenmiş. Bununla ilgili de romanlar var. Beyaz Lale'yi de buradan tavsiye etmiş olayım. Orada da zaten, eee, bize uygulanan zulümler var. Ben çok benzer buldum yani Dostoyevski'nin iddiasını. Eee, böyle bir kısım da var. Eğer sansürsüz okumak istiyorsanız onlardan okuyabilirsiniz. Şimdi kitaba geçmeden, e, Dostoyevski'nin kendi hayatından da bazı birkaç önemli şeyden bahsedeyim. Sonra çünkü kitapla, kitaba geçtiğimizde biraz ipucu kısmı da girecek devreye. O yüzden, e, okumak isteyenlerin çok okuma şevkini, e, kaçırmadan söyleyebileceğimiz şeyleri söyleyelim. E, Dostoyevski kendisi de sara hastası. E, bu yüzden yani kendisiyle ilgili birkaç şey var zaten kitapta. Bu bilinmesi gerekir gibi geliyor bana. Çünkü Karamazov kardeşlerin, yani dört tane kardeş var zaten söz konusu olan, kitabın en başında da, e, bu açıklanıyor. Dört kardeşin de bütün karakter özelliklerini neredeyse kendi bünyesinde barındırdığını düşünüyorum. Bir tanesi bunlardan sara hastası zaten, Dostoyevski de sara hastası. E, ve atakları yüzünden hatta sıkıntıya giriyor. Onun dışında, e, Alexey, e, karakteri de Dostoyevski'de belki evet o kendisi olmayabilir ama, e, çocuğu, Alexey ismindeki çocuğunu kaybetmiş üç yaşındayken. E, o yüzden hatta o, e, en iyi ve başrol karakterinin Alexey olduğu düşünülüyor. E, onun dışında, e, bu Alexey yani Alyosha diye geçen kara-, baş karakter ile, e, yanına gittiği işte bir tane rahip var. E, States, e, Zosima. Bununla ilgili ikisiyle ilgili bir kitap yazmaya başlamış. Bu da yarım kalmış. Aslında son eseri, o yarım kalan eseri. Ama tamamlanmış ve yayımlanmış son eseri ise Karamazov Kardeşler. Dostoyevski'nin Nirvana'sı olarak da o yüzden de kabul edilebilir diye düşünüyorum. E, çünkü seksen yılında yayınlanıyor, seksen bir yılında da vefat ediyor Dostoyevski. Dostoyevski ile ilgili bu kitaba dair, bu kitap öncesinde bilmemiz gerekenler galiba bu kadar. Çok tabii onunla ilgili bilinmesi gereken çok fazla şey var ama, e, bunlar galiba yeterli olacak bu kitapla ilgili. Onun dışında şimdi kitaba ufaktan girelim o zaman. E, Karamazov Kardeşler dört kardeş. Bunların bir tanesi, hayır dört olduğunu biliyoruz ama yani. <laughs> Bunların bir tanesi gayrimeşru ama sonuçta dört kardeş diye, e, baştan da ifşa olduğu için, e, onu söyleyebiliriz ama yasal olarak üç kardeş artı bir, üç artı bir diyebiliriz bu kardeşlere. Ve babalarına, e, kin güden kardeşler bunlar. Buradan da yine aklıma Dostoyevski'nin kendi özel hayatıyla ilgili yine önemli bir bilgi geldi.
Onu da söyleyeyim. Eee, dostoyevski de babasıyla ilgili sıkıntıları olan bir insan. Annesini tüberküloz nedeniyle kaybediyor. Sonrasında çok da zaman geçmeden babası öldürülüyor büyük ihtimalle. Bununla ilgili iddialar var. Hatta katledildiği yönünde iddialar var. Babası aslında, e, şimdi dostoyevski ile ilgili de, e, soylu olmasa da zengin bir aileden geldiğini biliyoruz. Babası da bu arada askeri cerrah, bizim meslektaşımızmış. Ee, ve babasının öldürülmesinden çok etkileniyor dostoyevski. Annesinin ölümünden daha fazla etkileniyor. Çünkü hayatı boyunca neredeyse babasının ölümünü istemiş. Yani burada da yine bu kitapla ilgili bence, e, bir önemli bağ var.
Babasını e, köylüler, eziyet ettiği köylüler öldürüyor değil mi? Yanında çalışan.
Böyle iddia var. Bu çok hani şey olmamış, kanıtlanmamış benim, e, öğrendiğim kadarıyla ama, e, bu yönde iddialar var. Yani öldürüldüğü ve örtbas edildiği yönünde.
E, ama şu gerçek, e, dostoyevski babasını ölmesini isterken babası ölüyor. Tam o anda.
Aynen ve evet, böyle bir şey oluyor yani. Ee, başka bir şey daha var. Sürgünde karşılaştığı birisiyle ilgili. Onu da kitabı anlattığımızda bana hatırlatırsan, e, onunla da değinmem gerekiyor diye düşünüyorum ben. Bu kardeşlerin dediğim gibi yani kendisi bünyesinden de çıkarmış haliyle kendi hayatından da tabii ki çok şey katmış kitaba. Ee, ve bu kardeşleri merkez alan bir anlatı söz konusu. Bunun yanında ama bunlar, e, olayın tam böyle belki esasını teşkil ediyor ama o kadar çok konuya değiniyor ki ve o kadar çok fazla insan analizi yapıp tahlili yapıyor ki çok donanımlı bir hale geliyor birden Karamazov kardeşler. Zaten Dostoyevski'nin insan ruh halleriyle ilgili onun tanımlamadığı hani hiçbir ruh hali, anlatmadığı hiçbir insan ruh hali yok gibi bir iddia da var. Hani o da ne kadar doğrudur bilmiyorum ama bu kadar hani, e, büyük iddialar söz konusu dostoyevski ile ilgili. Zaten kendi kıymetinin de psikoloji dalının ilerlemesiyle, e, anlaşıldığı da söyleniyor. Çünkü çok gerçekten psikolojik analizleri, derin tahlilleri önem arz ediyor. E, kitap boyu zaten buna şahit oluyoruz. Kitabın ilk kısmı, e, hani bana biraz evet sıkıcı gelmişti. Eğer zorlanan olursa pes etmeyin lütfen arkadaşlar. Çünkü, e, pes etmez ve o eşiği atlatırsanız gerçekten inanılmaz bir, e, raddeye geçiyor ve çok içine alıyor zaten, çok sarıyor sizi, çok seviyorsunuz. Bırakamıyorsunuz, hatta bıraktığınızda üzülüyorsunuz ama ilk kısımlarda ben, e, birkaç kez zorlanıp birkaç kez bırakmıştım bu kitabı. O yüzden daha sakin kafayla okuyabileceğimi düşündüğüm bir zamana ertelemiştim. E, tatilimizde okumak nasip oldu ve bu çok da iyi oldu diye düşünüyorum. Çünkü bu kitabı bence okuma süresi olarak bir hafta on günde okumanız gerekiyor diye düşünüyorum. Çok hem, e, içine girmek hem özümsemek için yani böyle bir zamana yaymak sanki ideal gibi geliyor bana. Bunu da biz tatilde yapabildik. Ee, yani on bir günlük süreçte okumuş olduk ama arada okumadığımız gün de oldu. O yüzden yani yaklaşık on günde bitirdik bu kitabı.
E, zaten ön sözünde de yazar bundan bahsediyor.
Ee,
Kitabın iki bölüm olduğundan İlk bölümün biraz
İşte hani tam onun değindiği kısımda mı acaba ben şey yaptım, sıkıntı yaşadım? Hani onunla neresi çakışıyor bilmiyorum ama büyük ihtimalle evet, yazarın değindiği kısımda zaten, e, zorlanıyor insan. Yani ben en azından öyle yapıyorum ama, e, dediğim gibi zorlanırsanız da pes etmeyin. Ayrıca, e, kitap sayfa sayısı da sizin gözünüzü korkutmasın diye düşünüyorum. Zaten pek çok, e, yine okurun tecrübe ettiği bir gerçek de vardır ki kalın kitaplar aslında zannedildiği kadar zor okunmaz yani. Çok fazla, e, sonuçta içine alan genelde kitaplar olduğu için, e, akar gider ve çok pek çok ince kitaptan çok daha rahat okunur genel olarak. E, yine de bu kitabın da tabii ki çok çok da kolay bir kitap olduğunu söylemek haksızlık olur yani. E, önemli bir kitap zaten, değerli ve dolu bir kitap. E, o yüzden sakin kafayla okunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok şeyi kaçırabilirsiniz. Çok fazla alt metin var bence. E, zaten felsefi şeyler çok fazla var. İşte o analizler vesaire yorabilir. Uzun paragraflar var, uzun söylemler var. O yüzden sakin kafayla okunması, e, gerekiyor. Öyle sağda solda okunabilecek bir kitap değil bana göre. E, o yüzden güzel zaman ayırabileceğiniz, e, işte günde yüz sayfa vesaire sakince köşenize çekilip okuyabileceğiniz bir dönemde okumanızı ben tavsiye ediyorum. Onun dışında artık, e, ipucu kısmına geçelim mi? <laughs> Yani kitapla ilgili, e, genel söylem olarak başka ne söyleyebiliriz? Kitap çok fazla, e, dediğim gibi yani din, işte siyaset, politika hatta, e, felsefe zaten çok büyük bir parçası.
felsefe.
Böyle sosyal olaylar, e, çok fazla yani hayata dair çok böyle önemli başlıkları ele alıyor aslında. E, o yüzden de pek çok insanın düşüncesini de hatta hayatla ilgili önemli düşüncelerini etkilemiş ve değiştirmiş. O yüzden çok, çok kapsamlı, çok önemli bir eser. E, ama bunun yanında çok da olayla boğmuyor da sizi. Yani bence bu da çok önemli. Çok olay karmaşası, sürekli olay olay gibi bir şey de olmuyor. E, bunun da değerli olduğunu düşünüyorum ama çok fazla uzun söylemler ve monologlar var. E, tabii bu gerçek hayattan biraz uzak bulunabilir. Ben okurken, e, böyle olduğunu düşündüm. Yani normalde hiç karşımızdakinin sözünü kesmeden çok uzun süre aslında konuşmuyoruz ama kitapta böyle güzel bence böyle monolog söylemler de vardı uzun. Gene evet, kitap okumaya ikna olduysanız okuyun gelin. Şimdi artık gerçekten ipuçlu kısma geçelim çünkü, e, kitap okuduktan sonraki yorumlarda da böyle itilafa düşülen kısımlara da değinmek istiyorum. O yüzden şimdi ipuçlu kısma gelelim artık. Geliyoruz, geldik. <laughs> Şimdi Karamazov Kardeşler'de de bir cinayet var. O yüzden de pek çok okura göre, yani ikisini de okuyan ya da Dostoyevski'ye çok hakim olan okurlara göre Suç ve Ceza'yı da kapsayan bir kitap bu. Hatta ben yine şöyle yorumluyorum. Dostoyevski bence neredeyse bütün, e, hayatını, bütün özümsediği her şeyi neredeyse buna aktarmış.
Ve bunu çok kapsamlı bir eser haline getirmiş. Ve gerçekten dehasını da zaten görüyoruz. Çok dahice bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden suç ve cezayı da kapsayan bir cinayetin de olduğu bir kitap. Şimdi tabii ki cinayet olduğu için bir e, katil söz konusu ve katil bilinmiyor. Bu ara, buralar zaten çok e, böyle muazzam, yani güzel işlenmiş. Bundan önceki kısımda işte bu çocuklarından şey, e, işte dört çocuğu olduğunu söyledik zaten gayrimeşru. Özellikle üç çocuğuyla ilgili e, karakterlerin net bazı özelliklerinin olduğu belli oluyor zaten. E, en büyük çocuğu Dimitri yirmi sekiz yaşında. E, zaten katil zanlısı o. Ve bu adam tutkuyu temsil ediyor kitapta da. E, Dostoyevski'nin de yine kendi zaaflarını da yansıttığı bir karakter olduğunu da düşünüyorum. E, yine zaaflarına yenik düşen, tutkusu uğruna böyle e, karakter zayıflığı da gösteren bir kişi. Bir oğlu, en büyük oğlu. Farklı anneden olan iki tane oğlu da çok da şeyine de girmeyeceğim işte, e, annelere vesaire de girmek istemiyorum, çok uzayacak artık. E, ikinci oğlu yirmi dört yaşındaki Ivan, bu da şüpheyi temsil ediyor. Çok fazla dinle ilgili özellikle e, sorguladığı şeyler var. Çok şeyi sorguluyor zaten. E, şüpheci, nihilist, böyle felsefeyle ilgili işte monologlar ona ait genel olarak. Onunla Alyosha arasında geçen diyaloglarda e, çok güzel felsefi tahlillerin olduğu ve sorgulamaların olduğunu söyleyebiliriz. Ben bu kısımda bazen kendimi çok veremediğimi fark ettim. O yüzden tekrar okuduğumda özellikle bu kısımlara dikkat edeceğim. Ee, Ivan da böyle bir kişi. En küçük oğluysa işte normalde Dostoyevski'nin de kendi oğlunu yansıttığını iddia edebileceğimiz, düşünebileceğimiz Alyosha karakteri böyle neredeyse melek gibi bir karakter. Hatta sen kitabın ilerleyen kısımlarında bu Alyosha karakterinden de bir e, Karamazov diye kötü anlamda niteleyebileceğimiz bir karakter çıkabileceğini beklemiştin.
Evet, bizi öyle bir beklentiye sokuyor.
Evet, öyle sokuyor. Belki de e, tamamlamadığı o yarım kalan eserde öyle bir şey çıkacak yani gibi bir şey de yapalım, iddiada bulunalım.
Yani ki şeyden bahsediyor kitapta. Karamazovluk diye bir şey var. Karamazovluk demek adilik, köpeklik, pislik, böyle her türlü e, iğrenç şeyi yapan. Hani Alexey sen de bir Karamazov'sun, sen de Karamazov'sun diye böyle bir e, Kara, şey Alexey'e karşı bir bizi beklentiye sokuyor. Bu adamdan da bir hainlik çıkacak diye ama
Aslında belki de çıkmıştır kısmına da birazdan şey yapacağım. E, çünkü normalde ben kitap biterken şey diye düşünmüştüm aslında. Alyosha üzerinden de, çünkü ona da işte sen Karamazov'sun da bitiyor aslında ama çocuklar iyi anlamda söylüyor bunu. Hani Karamazovluk e, iyi de olabilir gibi bitirmiş gibi olduğunu düşünüyorum. Fakat Alyosha da aslında ee, da evet bu kısma biraz daha <laughs> değineceğim Alyosha ile ilgili. Onun haricinde bu üç kabul edilmiş evlattan sonra bir tane gayrimeşru Smerdyakov var. Aslında gerçek pislik Lerden bir tanesinin o olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü e, bir çocuğu köpekle ilgili bir kötü etkilemesi var. Pek çok insanın kötü etkilemesi olabilir ama oradan da zaten onu okurken çok bu karaktere böyle sinir olmuştum yani. E, Smerdyakov'un da Ivan'la ilgili diyalogları önem arz ediyor kitapta. E, bunun haricinde şimdi asıl Alyosha ile ilgili o zaman şeyi de söyleyeyim. E, babalarının ölümüyle ilgili şimdi şöyle bir şey düşünülüyor. Kitapta hani kim suçsuz mesela? Kitapta yani babasının kim suçlu değil, kim suçsuz kısmı ön plana geçiyor. Çünkü aslında kitapta e, şunu görüyoruz bittikten sonra: hiçbir oğlu suçsuz değil. Yani Dimitri'nin zaten e, babasına olan işte kini vesairesi, sürekli onu öldürme tehdidi, hatta dövmesi e, belki de akla getiriyor onun öldürülmesini. O yüzden belki e, sadece katil zanlısının o olması haricinde onun sürekli böyle şeyleri e, hani akla getirmesi de onu suçlu yapmış olabilir. E, şu an artık hani nesnel suçtan bahsetmiyorum yani suçun paylaşılması noktasındayım. O yüzden onun e, böyle bir suçu olabilir bu ölümde. E, Ivan'ın zaten Smerdyakov'u etkilediğini biliyoruz. Şimdi artık kitabı okuyanlara hitap ettiğim için daha rahat konuşuyorum. Smerdyakov'un da zaten katil olduğunu bildiğimiz için o da suçlu haliyle. Ivan'ın onu etkilediği iddiası var. Ivan da zaten bunu reddetmiyor. Dolayısıyla o da suçlu. Burada işte normalde e, sadece yüzeyel bir düşünceyle baktığımızda Alyosha'yı aklayabiliriz. Fakat kitapta zaten Dostoyevski çok ince ince bunları koymuş. E, onun da suçsuz olmadığını şöyle görüyoruz. Engel olabilecekken engel olamıyor mu olmuyor mu noktasında ben olmadığını düşünüyorum. E, Alexey de kendi içinde e, bunu şey yapmıyor yani hani onun ölümüne engel olmak istemiyor bence. Bilinçaltında böyle bir şey var ve olmadığı için o da suçlu diye düşünüyorum. Bu arada kitapla ilgili aslında çok e, önemli bir şey söyleyecektim, onu unuttuğumu fark ettim. E, ipucu kısmına geçmiştik ama yine de bunu da söylemek istiyorum. Kitaptaki karakter isimleri, Rus edebiyatında böyle bir sıkıntı var biliyorsunuz zaten. Çok birbirine karışabiliyor. O yüzden daha başlarda ben bir e, şey tutmuştum öyle kişilerle ilgili. Şöyle hani şey, böyle bir kağıda not alabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü isimler gerçekten çok fazla birbirine giriyor. Hatta Gruşenka ile ilgili böyle ilerleyen bölümlerde bir başka soyadı daha ortaya çıkıyor. O yüzden e, kitaptaki önemli karakterleri bence not alın. O çok işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bu kitapta şöyle bir şey var yani, e, hatta böyle yorum da var. Herkes suçlu, Tanrı hariç diye bir sloganı var kitabın. Eee, oğullardan da aslında hepsinin suçlu olduğunu da anlıyor olabiliriz. Yani böyle bir çıkarıma varabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü özellikle gerçekten Alyosha ile ilgili sürekli işte, eee, ne, neden gitmediğine o da şaşıracaktı. İşte babasının ölümüyle ilgili engel olabileceği birkaç nokta oluyor ve bunu yapmamasıyla ilgili zaten, eee, hani basiret bağlanması gibi yansıtıyor Dostoyevski ama bence bilinçaltına yapmak istemiyor. Dolayısıyla o da suçlu. Babalarının ölümünde dördünün de suçlu olduğunu düşünüyorum.
Eee, zaten Dostoyevski'nin kendisini de suçlu hissettiğini de düşünüyorum. Başka bir, e, yine kendi hayatından, e, önemli bir noktada şu ki Dostoyevski sürgün cezasındayken, e, karşılaştığı bir arkadaşı, ondan da ilham aldığı düşünülüyor zaten. Babasını öldürmekle suçlanıyor ve on yıl sonra gerçek ortaya çıkıyor. O da gerçek katilin itirafıyla. E, dolayısıyla sürgünde karşılaştığı bir insanın yaşadığı bu baba öldürmeyle ilgili suçlanma hadisesi de, e, esin kaynağı olmuş olabilir. Kendi, e, zaten babasının ölümünü istemesi de söz konusu. Bunların hepsini güzelce bir harmanladığını da düşünebiliriz. E, zaten ben hayata dair işte kendi bütün donanımını güzel harmanladığını ve bu harika eseri ortaya çıkardığını düşünüyorum. Onun dışında İlyuşa ile ilgili de, e, yine şey vardı, yani İlyuşa diye bir çocuk karakter var. Onun ölümünü yansıtmasıyla ilgili de kendi kayıplarının, hatta diyeceğim çünkü kaybı değil, sadece Alexey adlı çocuğunu kaybetmiyor Dostoyevski. E, ilk çocuğu olan Sonya'yı, ki Sonya ismini de Suç ve Ceza'daki karakterden veriyor. Hani, e, Alexey'i oğlundan sonra veriyor romana ama Sonya ismini romandan sonra, Suç ve Ceza'dan sonra kızına koyuyor. Ve bu kızı daha üç aylıkken kaybediyor. Ee, o yüzden özellikle bu kızının ölümünden sonra zaten depresyona falan da giriyor yani. Ee, Dostoyevski'nin çocuk kayıpları var, evlat kayıpları var ve İlyuşa karakteriyle ilgili kısımda çok zaten yürekleri dağılıyor. O karakterin, e, yaşadığı şeyler ve ölümü. E, bunda da yine kendi kayıplarının da etkisi olabilir yani bu kadar iyi anlatmasında diye düşünebiliriz. Dostoyevski zaten çok hani güzel belki gözlem yeteneğiyle, analiz yeteneğiyle, e, çok güzel bütün hayatındaki her şeyi güzelce harmanlamış ve bu eseri ortaya çıkarmış. Ee, onun dışında Türk düşmanlığı veya antipatisi veya kendi özel hayatındaki karakterine çok girmeyelim. İlgilisi onlara da baksın bence, çünkü yazar olarak çok saygı, e, duyuyoruz ama kendi özel hayatıyla ilgili o kadar da saygı duyulan bir insan olmadığı yönünde de iddialar var yani. Yine de Dostoyevski sonuçta, e, belki gelmiş geçmiş en büyük yazar. Yani bunu da kabul etmeliyiz. Belki de gerçekten bu da en büyük, e, yapıttır, yani edebi yapıt olabilir. Böyle iddialar da var dediğim gibi. Ben de daha çok okuduğumda kendimce bir yorum yaparım. Ee, onun dışında kitapla ilgili çok böyle okuyana da, e, okuyanla da tartışabileceğimiz bir nokta var mı sence?
Yani
Çünkü bu işte, e, özellikle çocukların hangisi suçlu hangisi suçsuz muhabbeti vardı. Ona o yüzden değinmek istemiştim.
yani orada ben Smerdyakov suçlu, öldüren suçludur yani bence. Orada yok Ivan Alexey engelleyebilirdi de Ivan da öldürmek istiyordu da. Dostoyevski de bunu kendi azmettiriyor da azmet yani
Ama Ivan'ın azmettirmesi var. Azmettiriciyi aklayabilir miyiz tam olarak?
al silahı git vur demiyor ki adam. Babasını sevmediğini anlatıyor. Babası ölmüş olsa daha iyi olabilirdi, bunlardan bahsediyor. Dostoyevski kendi hayatında da sonuçta babasını öldürmek istemiş. Babası kötü, alkolik bir adammış. Köylüleri kötü davranıyormuş. Ölsün isteyebilir.
Öldürmek mi istemiş, ölümünü istemiş.
Ha, ölümünü istemiş hatta.
Öldürmek istememiş.
Ama babası ölünce kendisi sara hastası oluyor. Ben öldürmek istiyordum aslında ben öldürmüş olabilirim falan diye. Bak adamcağız bunu çözemeden ölmüş gitmiş yani. Sen, sen öldürmedin sonuçta. Yani bu bundan dolayı bir kendi içinde çatışmaya girmiş, hastalanmış falan. Aslında net öldüren suçludur. Al silahı git öldür demiyor ki. Babasını sevmediğinden bahsediyor.
İşte bu görüş farklı.
Azmettirmek de değil yani.
Yok, bu görüş farklı zaten var işte. Bazısı senin gibi düşünüyor. Yani Smerdyakov öldürdüyse o tek suçlu o olabilir.
Ha.
Ben ama öyle düşünmüyorum dediğim gibi. Ben kitapta da bunu verdiğini düşünüyorum. Dört çocuğu da suçlu, pek çok kişi suçlu yani bu olayda. Gruşenka da suçlu. Ee, kitapta işlenen bana göre de herkes suçlu. Neredeyse yani e, Fyodor Dostoyevski'nin muhatap olduğu belki toplum dahi suçlu ama sadece işte tek suçsuz olan Tanrı gibi bir şeye varıyor. Bu arada Dostoyevski'nin inancı ile ilgili de çok bir çıkarıma da varabileceğimizi ben düşünmüyorum. Ortodoks olduğu iddiası var, hatta koyu. Ama e, bununla ilgili kitapta da bence çok net bir bilgi yok. Yani onun e, dini görüşüyle ilgili ateist miydi, dindar mıydı, inanıyor muydu vesaire il, ile ilgili bir yere varamayız diye düşünüyorum ben. Sadece çok farklı açılardan bakmış zaten. E, çok güzel böyle şeyleri de var. Mesela bir yerde bu, bu yayın evinde iki yüz seksen altıda e, çok önemli bir cümle vardı. Bunun önemi bana göre şu: Kesin İnançlar diye bir kitaptan çok etkilendiğimi söylemiştim, çok beğendiğimi. Direkt mesela buradan da ilham alınmış olabilir diye düşünüyorum. Çünkü aynı tahlile, aynı sonuca Dostoyevski de varıyor. Ee, bu kararlarla ilgili kendi kararımızı vermememiz ve bir yere bağlanma güdümüzle ilgili Dostoyevski de şunu diyor zaten. Çünkü bu şekil onları bugünkü kişisel özgürlükten ve karar verme işkencesinden kurtaracak. Ee, çok paralel zaten Kesin İnançlılar kitabı. Mesela başka kitaplara da yol göstermesi anlamında da çok önemli bir eser olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Karamazov Kardeşler çok fazla filme ve diziye de e, uyarlandı. Yine pek çok insan biliyor ki. Onun dışında yani çok fazla gerçekten şey, çok çok önemli yerler var bana göre ama mesela bu e, şey de var. Dostoyevski gençliğinde de zaten sosyalizmi daha fazla desteklemiş. Bundan ama ilerleyen yaşlarında uzaklaştığı e, yönünde iddialar var. Sosyalizmi de ele alıyor zaten. E, ama insan hakları ve eşitlik kavramına da güzel değindiği noktalar da var. Yine bu kitapta üç yüz ellinci sayfada da önemli kısım olduğunu düşünüyorum. Eğer sonsuz kitaptan okursanız özellikle oraya bakabilirsiniz. E, bölüm kısmı da ha, bu Zosima ile ilgili, evet, onun konuşma ve öğütleri kısmı. Beni zaten orası da çok sarmaya başlamıştı. Zosima'nın öğütleri ve konuşması kısmı da hayatla ilgili bence güzel dersler e, önümüze çıkartıyor. E, o kısımlar da güzeldi. Orada e, Starets Zosima'nın konuşma ve öğütlerinden diye olan kısmını özellikle ben çok beğenmiştim.
Zosima bir rahip.
Evet, yani Alexey'i e, güzel anlamda yönlendiren insan belki de işte o Karamazovluğuyla ilgili e, onun o kötü yanlarının ortaya çıkmasını belki o engellemiştir.
Akıl hocası.
Yani e, belki de tabiatı odur, bilmiyorum. Hani sanki tabiatı da öyleymiş gibi yansıtmış bana göre Dostoyevski. Çünkü kendi çocuğuyla da bağdaştırdığı için e, daha iyi karakter yaptığını düşünüyorum. Ama işte Zosima ile keşke Alyosha'nın da e, ikisinin anlatıldığı kitabı da ulaşabilmiş olsaydık. Yani onu tamamlamış olsaydı çok daha hani güzel olabilirdi. Ama yine de bu kitabı tamamlayabildiği için üç yılda yazmış zaten Dostoyevski. Ee, çok bence insanlık olarak şanslıyız yani bu kitaba sahibiz. Ee, ben tekrar okuyacağım zaten. Ee, muhtemelen pek çok okur da bu kitabı tekrar tekrar okuyordur. Çok değerli, çok güzel bir kitap. E, aklıma gelen böyle önemli noktalar bunlardı. E, kitap çok yoğun ve çok dolu olduğu için aslında çok böyle ince ince işte parça parça alınıp bile analiz yapılabilir. Ben sadece e, genel itilaf noktasına değinmiş oldum. E, Evet, Karamazov kardeşlerle ilgili benim vurgulamak istediğim ve aklıma gelen şeyler bu kadardı. E, harika bir kitap, tabii ki tavsiye ediyoruz. İyi okumalar, keyifli okumalar, tadını çıkarın.